140 milyar dolar borçlu aldığı ülkeyi 500 milyar dolar borcun üzerine getirdi. Varlık fonundaki ne var ne yoksa hepsini sattı. O da yetmedi. Yeraltı yerüstü ne varsa sattı. Ya insan utanır bunu söylerken. Tarımı planlı bir şekilde çökerttiler. Hayvancılığı da çökerttiler. Gübreniz ithalata bağlı. Niye? Çünkü AKP döneminde gübre fabrikalarının birçoğunu satmışsınız. Ne var ne yoksa tüketmişsiniz. Şimdi artık deniz tükendi. Ne yapıyor Erdoğan? Çare arıyor. Bunun için açılım diyor, esneme diyor, yumuşama diyor, normalleşme diyor, zaman kazanmaya çalışıyor. Bütün bunları yaparken rant ekonomisiyle kendi yandaşlarını zenginleştirdi, ceplerini doldurdu. Ya böyle bir rezillik olur mu? Fakat bunlar dünya gerçeklerinden kopuk. Yalan söylerken biliyorsunuz hiçbir yalan mükemmel değil. Her yalan bir yerde açık verir. Bakın AKP ilk iktidara geldiğinde dünyada çok ciddi bir para bolluğu vardı. Akın akın para geldi. Oluk oluk para geldi Türkiye'ye. Sıcak para geldi. O dönemde ekonomiden sorumlu devlet başkanı Sayın Babacan'a defalarca soru önergesi verdim. Dedim ki Sayın Babacan, gelen bu parayı nereye kullanıyorsunuz? Yatırım yapılıyor mu? İstihdam üretiyor mu? Know-how üretiyor mu? İhracat yapıyor mu? Katma değer sağlıyor mu? Yani üretime dönük ne yapıyorsunuz? Kayda geçsin diye söylüyorum. Defalarca sordum, hiçbirisine cevap verilmedi. Peki ne oldu o dönemde? AKP'nin kafasında çok ilginç bir ekonomi modeli vardı. Bu aslında çeyrek asırlık AKP'nin siyasi başarı diyeceğim tırnak içerisinde ama bana göre başarı değil. Onu da bir anlamda izah ediyor. Bakın AKP gelen parayı ikiye ayırdı. Birincisi sosyal yardımlara ayırdı. Ve bu ülkeyi akıl almaz bir sosyal yardım kültürüne mahkum etti. Sadaka kültürüne mahkum etti. Ne oldu bu insanlar? Devletten yardım alanlar ya kaçak çalışmaya başladılar ya da hiç çalışmadılar. İşte o sebeple bugün deniyor ki biz mecbur kaldık Afganlara işte çoban olarak kullanmak üzere. Çünkü sen 20 milyon 30 milyon kişiye akıl almaz paralar verdin. Nereden verdin bu parayı? Yurt dışından getirdiğin sıcak paradan, aldığın borçtan. İkinci yaptığı şey, aldığı bu parayı yine yatırıma, istihdama, know-how'a, üretime, ihracata dönük adım atmadan beton kültürüne gömdü. Peki beton kültürüne gömerken ne yaptı? İşte aynı zamanda etrafına yandaş zenginler türetti. Yani AKP bir taraftan finansmanını sağladı, siyasetinin finansmanını yandaş zenginlerle sağladı. Bir taraftan da kendisine oy deposu olabilecek bir sadaka kültürü üretti. Ne oldu bu arada? 140 milyar dolar borçlu aldığı ülkeyi 500 milyar dolar borcun üzerine getirdi. 70 milyar dolardan fazla varlık fonunda ne var ne yoksa hepsini sattı. Denetleyemiyoruz. Kime kaç paraya gitti, ne oldu haberimiz yok. Varlık fonundaki ne var ne yoksa hepsini sattı. O da yetmedi. Yeraltı yerüstü ne varsa sattı. Madenleri sattı. Efendim birçok şeyi sattı. Önümüzdeki günlerde Birleşik Arap Emirlikleri'ne verilecek olan akıl almaz rantlardan konuşacağız. Çünkü yasa olarak gelecek meclise bir anlamda kapitülasyon, Araplara verilen kapitülasyon, her şeyi vereceğiz onlara. İmzalandı anlaşması meclise gelecek. O da yetmedi. Gelecek garantili projelerle ülkenin istikbalini ipotek altına aldılar. Ve Türkiye'nin önümüzdeki 10 yılı 15 yılı artık ipotek altında. Şimdi böyle bir ekonomi modeli. Toplanan vergileri de ayrıca Hesaplamak lazım. Ve ortada, elde, avuçta üretime dönük hiçbir şey yok. Sizin kendi tekstil fabrikalarınız sökülmüş, Mısır'a gitmiş. Geçen gün Dışişleri Komisyon Başkanı büyük bir övgüyle bahsediyor Mısır'dan. Diyor ki 100 bin kişi istihdam sağladı bizimkiler. İşte 3 milyar dolar buraya parayı getirdiler. Ya insan utanır bunu söylerken. Yani sen kendi fabrikanı bitirmişsin. Adamlar gitmişler, maliyetleri karşılayamadığı için Mısır'da fabrika kurmuşlar. Tarımı planlı bir şekilde çökerttiler. Çünkü tarımın girdi maliyetlerinin önemli bir kısmı şu anda maalesef ithalata bağlı. Hayvancılığı da çökerttiler. Şu anda sütün maliyeti 17-17,5 lira. Süt kurumunun verdiği fiyat da o kadar ve hayvanlar harıl harıl kesime gidiyor şu anda. Geçen yıl 1 milyon büyükbaş hayvan kesime gitti. Ondan dolayı et fiyatları zaten bu noktaya geldi. Peki ne oluyor? 17 liraya ürettiği sütü satamadığı için, sattığı için hayvanını besleyemediği için, çünkü yemin maliyetinin %70'i ithalata bağlı. Tarımda da öyle. Gübreniz ithalata bağlı. Niye? Çünkü AKP döneminde gübre fabrikalarının birçoğunu satmışsınız. Ne var ne yoksa tüketmişsiniz. Mazot ona keza, elektrik ona keza, efendim zirai mücadele ilaçları %200-250 olmuş enflasyon. Tarım bu anlamda çöktü. Hayvancılık bu anlamda çöktü. Efendim üretim maalesef dünyayla rekabet edemez hale geldi. Fabrikalar şu anda sökülüyor, başka ülkelere gidiyor. İşte elimizde çok fazla bir şey kalmadı. En son satılacak şeyler kaldı. AKP'nin yıllardır bu tabanının ısrarla oy vermesinin sebeplerinden bir tanesi bu sadaka kültürüdür. Bir diğeri de AKP'nin finansmanını sağlayan yandaş zenginleri türetmesi ve bununla beraber bir rant kültürü ortaya koymasıdır. Şimdi artık deniz tükendi. Ne yapıyor Erdoğan? Çare arıyor. Bunun için açılım diyor, esneme diyor, yumuşama diyor, normalleşme diyor, zaman kazanmaya çalışıyor. Çünkü umudu Mehmet Şimşek'te. Mehmet Şimşek ne yapacak? Düşük kur, yüksek faizle maalesef Londra tefecilerine %4 ile 5 ile aldıkları kredileri bu ülkede %50 ile o tefecilerin cebine boşaltarak belki hazinenin kasasını bugün için dolduracak ama onların çıkışı, onların geri gidişi akıl almaz bir çöküşü de beraberinde getirecek. İşte tam bu noktada belki de Erdoğan bir erken seçim planlıyor ki bu erken seçim üzerinden tekrar iktidarını devam ettirmek. Ama bunu sürdürme şansı yok. Bu tablonun sürdürülebilir olma şansı yok. Bütün bunları yaparken rant ekonomisiyle kendi yandaşlarını zenginleştirdi, ceplerini doldurdu. Efendim sosyal yardım adı altında bir sadaka kültürüyle kendi yandaşını konsolide etti. Dini bir takım retoriklerle de kendi tabanını konsolide ederek %35'lerle bugüne kadar getirdi. Ama bundan sonra yürümesi mümkün değil. Çünkü yalan söylemek durumundaydılar. Niye? Çünkü TÜİK'in rakamları üzerinden eğer asgari ücretliye veya memur emeklisine ya da memura bu parayı vermeye kalksalar bu sefer hazinede para kalmayacaktı. Zaten akıl almaz bir bütçe açığı var. Şimdi gelelim bunlara. Diyor ki doktor muayene ücreti 34 lira. Ya insan bunu yazmaya utanır buraya. Bugün de ben bir açıklama yaptım. Dedim ki eğer dedim hakikaten böyle olduğuna inanıyorsanız sizin psikolojiniz bozulmuş. Sizin tedaviye ihtiyacınız var. Ben sizden para almadan sizi tedavi etmeye hazırım. Ama dedim vereceğim rapora uyacaksınız. Benim 2 tane diplomam var. Hem İngiltere'den hem buradan. Yazdığım rapora uyacaksınız. Ya böyle bir rezillik olur mu? Fakat bunlar dünya gerçeklerinden kopuk. Yalan söylerken biliyorsunuz hiçbir yalan mükemmel değil. Her yalan bir yerde açık verir. Şimdi ben size o açığı Açıklayacağım. Bakın, zeytin fiyatına 134 lira demiş. TÜİK'in sepetinde zeytinin fiyatı 34. Zeytinyağına bakıyoruz 113 lira. Allah aşkına zeytinin kilosunun 134 lira olduğu bir yerde zeytinyağı 113 lira olur mu? Bakın ben zeytin bölgesinden geliyorum. 1 litre zeytinyağı üretebilmek için 5 kilo aşağı yukarı 5-6 kilo zeytine ihtiyacınız var. Yani 5 kilodan 5 kilo zeytinden 1 litre zeytinyağı elde edersiniz. Zeytinin fiyatı 134 lirayken zeytinyağın fiyatı nasıl 113 lira olur? Bunu birisi bana çıksın açıklasın. Bir Allah'ın kulu izahat versin. TÜİK'e sesleniyorum. Buna cevap versin. Yalan söylediğiniz her halinden belli. İliklerinize kadar yalana battınız ama hiçbir yalanı mükemmel olarak söylemek mümkün değil ve bunu da sürdürmeniz mümkün değil.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.